Merhaba YouTube. Bugün yepyeni bir inceleme ürün videosu ile karşınızda olacağım. Hepinizi öncelikle sevgiyle selamlıyorum değerli takipçilerim. Bugünkü ürünüm Carte dor Klasik İsviçre çikolatası Dulce de Leche Karamel. Kesin Fransızca geyce bir okunuşu vardır. Çikolata parçalı muz. Bunu alalı epey oldu. Yani kaça aldığımı da unuttum. Sanırım 40 liraya falan A101'den almış olmam lazım ama merak ediyordum bunun tadını. Ondan aldım ama nasip olmadı yemesi. Başka araya dondurmalar girdi. Şuydu buydu. Benim canım çekmedi falan. 3 aydır buzlukta duruyordu. Dedim kış gelmeden şunu bir hiç edeyim. Yoksa hani bu bahara kadar kalır dedim. Bir de muzlu dondurma ben severim falan filan. Neyse. <clears throat> Baş döndüren uyum muyum iddialı lafları var. 850 milmiş bir paketi. Yani yarım kiloymuş aynı zamanda. Yani bunun yoğunluğu yaklaşık olarak 0,85 0.6 D. Yani bu dondurma mantıken fizik bilgime dayanarak engin suda yüzmesi lazım. Ekseriyetle yağlı sütlü buzmuş bu zaten. Yani Allah bunu kahhar sıfatıyla kahreylesin. Dünya para veriyorsun. Sana yağlı sütlü buz veriyorlar. Margarin veriyorlar. Bir iddiaya göre Avrupa'da böyle değilmiş bu algidalar. Türkiye'de işte ekonomik bazı sorunlardan ötürü alım gücüne uygun bir ürün ortaya çıkarabilmek adına burada bize margarinli dondurmayı iteliyorlar. Şimdi neyse, çok Allah sonumuzu zaten hayretsin. 100 gramında bunun 173 kalori varmış. Bunun 7.7 gramı yağmış 100 gramının. 23'ü karbonhidrat, 2.7'si de proteinmiş. Yani gayet sağlıklı bir ürün diyebiliriz. Bundan 1 kilo yerseniz 30 gram protein alıyorsunuz kaba bir hesapla. Ve 2000 kaloriye yakın, 1700 kalori falan alıyorsunuz. Allah bereket versin. Ya bir adam günde 2 kutu dondurma yese fazla kaloriden tabii obez olabilir ama günlük protein ihtiyacını da hemen hemen karşılar. Ben böyle bakıyorum bu mevzuya. Şimdi paketi şöyle şuradan open'ı var. Buradan basıp açıyoruz. Önce muzlusundan bir tadına bakalım. Şu soldaki tahmin ediyorum ki muzlu. Ortadaki dulce leche karamelli. Şu da çikolatalı. Muzlusunu dadıyorum.
Meksiko, El Salvador diyen dayının Ekvador, Fransız Guyanası diye bağırasım geldi. Muzlusunu sevdim. Yani yapay bir muz aroması var ama hoşuma gitti tadı. Bilmem ne karamellisinden şimdi yiyorum. Bir pinçik alalım çay kaşığımızdan. Karamellisi de güzel. Nogger karameli. O kadar şova gerek yok. Nogger karameli de dese anlardık. Çikolatasından şimdi bir pinçik alıyorum. Fazla şova gerek yok. Bu da Nogger çikolatası. Yani şuraya kadar ekmeğin arasına koy, Nogger tadı alırsın. Şura biraz farklı. Tadı fena değil. Güzel. Ama bir daha alır mıyım? Almam. Öyle çok aman aman uçan kaçan bir tadı yok yani. Hani abi hayatımda yediğim en iyi Carte d'Or budur diyemem. Hoşuma gitti mi? Gitti. Yer miyim? Yerim. Ama bu kadar. Bir sürü Carte d'Or çeşidi var zaten. Farklısını alırım. Belki hayalimdeki Carte d'Or'u bulurum diye. Bir daha almam bunu şahsen. Ama ilk kez yiyecekseniz bence alınır. Makul fiyatlara 40-45'e falan denk geliyorsa alabilirsiniz. Normalde piyasası 50'den gidiyor bunların. Öyle arkadaşlar. Videom bu kadardı. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygı ve şükranla selamlıyorum. Ve dondurmamı yemeye devam ediyorum YouTube izleyerek. Öptüm sizi. Kanalıma da abonelik içinizden geliyorsa, gönlünüzden geliyorsa abone de olabilirsiniz. Niye abone olmadınız demem. Niye oldunuz da demem. Hoş geldiniz derim. Beğenirseniz, yorumda atarsanız izlenme geliyor. Fevkalade memnun olurum. Selametle kalın.